Merhabalar. Bugün yanımızda Hatice Hanım var. Hatice Hanım Medsway'de e, uzman lider kariyerinde. Firmamızla alakalı düşüncelerinizi alabilir miyim?
Gerçekten e, vizyonu geniş, e, kendisine güvenen insanların burada olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü şirketimizin ürünleriyle birlikte yapısal yönden harika bir şirket. Ee, daha da çok ivme kazanacağımıza inanıyorum ki elimizdeki ürünlerle muazzam bir fırtına koptu ve hakikaten sağlığa çok çok e, iyi geldi. Bizzat kendim kullandım. Şeker rahatsızlığı için kullanırken böbreklerimde kum olduğunu bilmeden, hatta kumu döktüğüm esnada sancısız, ağrısız döktükten sonra ben bu mesleği yaparım dedim ve bu ürünleri kullanırım dedim. Çünkü gerçekten bana bir kalite tescil etmiş oldu. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.